Bir habere başladım bugün. Kayıp çocuklarla ilgili. Bayağı zor bir haber.
Bana niye söylüyorsun?
Pişmanım çünkü. Öncekini, abimle ilgili olanı sakladım senden. Yalan söyledim. Seni hiç düşünmedim. Sen haklıydın anne. Sen beni böyle yetiştirmedin. Özür dilerim.
Çok kızdırdın beni Mert. Çok geldin mi üstüne?
Annem. Söyleyeceksin tabii anne doğru bildiğini. Yani sen ne dersen de biz yine sana döneceğiz. Yoksa nasıl bulacağız doğru yolu? Biz dedim yine.
Doğru dedin, ne var? Abin de öyleydi. Kızdırırdı beni, yerdi azarı giderdi. Sonra hemen gelirdi. Suçunu anlamasa da geri gelirdi benim oğlum. Merak ederdi annesini, dayanamazdı. Başına bir şey gelmediyse eğer ne yapıp edip gelirdi.
Ben buradayım anneciğim. Yanındayım.
Sağ ol ortak. Hadi sen telefonuna bak. Sonra konuşuruz. Ben gideyim ailecek kutlayayım bunu. Hoşça kalın.
Telefona bak Ezel. Konuş annenle.
Konuşamam. Şimdi konuşamam.
Yaptın yapacağını. Annenle konuş.
Bu daha ne ki? Daha perişan olacaklar. Dağılacaklar. Yalvaracaklar. Ölmekten beter olacaklar önümde. Konuşamam. Konuşursam bunları yapamam. Ama yapacağım. Yapmam gerek. Onun için ailemle konuşmam değil, onlardan kopmam gerek.
Yalnızlık ayrı düşmek değildir sadece, veda edememektir. Neyin hayalini kurarsan kur, her hikayenin sonudur yalnızlık. Her zaman karanlık değil, bazen parıltılı bir mücevherdir yalnızlık.